Anneler günü ne saçma bir şey. Bir gün yeter mi ki annelere? İnsanın zoruna gider mi ki anneye giden yolu yürümek? O senin bir adımınla dünyalara sahip olmuşçasına mutlu olmuşken. Bir gün yeter mi sanıyorsun anneyle oturup dertleşmeye, konuşmaya? O sana öğretmişken en güzel kelimeleri. Daha yemeğini bile kendi başına yiyemezken yıllarca annen yedirdi sana. Sen yedirebilir misin onu sadece bir gün mutlu etmeyi kendine? Şiirlere en çok yakışan kelime anneyken hiç şiir yazıp okudun mu annene? O seni okutmuşken. Sen bu dünyadan çoktan göçüp gitsen de hala günlerini hasretle sana bağışlayan bir sen vardır geride, bilir misin? Bu annelere bir gün yeter diyebilir misin? Bir gün yeter mi hiç evlatları cihana karşı duran analara? Bir günlük hürmet yeter mi cihanı dize getiren bir Mustafa Kemal doğuran anaya? Söylesenize, bir gün yeter mi annelere? Onlar size her gününü adamışken.